Evet. Köyün hemen yanı başında. Yanında konteynerler de var. Son çiftliğin yanında hisseli yerimiz. Burası beş yüz doksan metre. Hemen şu az ileride de küçük bir yerimiz var. üç yüz küsur metre toplamda. dokuz yüz kırk beş metrekare hisseli yerimiz var. Bunlar ayrı ayrı satılmıyor maalesef. Tek bir tapu altında olduğu için. Zaten buralar mu-, muvafakatnameli. Yarın bir gün imar geldiğinde zaten böyle ayrı ayrı olmuyor. E, bir de buradaki kırk, bu kırk sekiz hissede en büyük yer benim olduğu için istediğiniz yerden, e, belli bir şey bölünecek. Dokuz, tek bir parça dokuz yüz kırk beş metre. Bunu yani böyle ayrı ayrı olmayacak. Şu an hisseli olduğu için bu şekilde aldık. Bu şekilde ayrı ayrı. Burası da yazın oturmak için, e, yer. Hem burada mangal yeri var. Yağmur yağdığında burada ateşte yakılabiliyor. Hem misafirlerle burada ağırlıyoruz. Burası da balkon kısmı. Balkonu kapalı. Kuyu suyumuz var ortak. Jeneratör ortada açıldı mı herkese su dağılıyor. Herkesin deposu aynı anda otomatik doluyor. Bu ağaçlar da aşağı yukarı üç dört senelik. İki tane depomuz var. Bir tane dışarıda tuvalet var. Bir tane içeride hem tuvalet hem banyo var. Elektriğimiz de güneş panelinden. Güneş panellerimiz çok güçlü. Görmüş olduğunuz gibi on numara patlıcan, biber, kabak, kavun, domates yetişiyor. Gerçi artık sonbahara girdiğimiz için hep artık kurumaya başlamış ama bir de buranın karpuzu çok güzel oluyor. Evet arkadaş, burası odamız. Aynı anda mutfağımız. Odanın biri yani. Dolap, buzdolabımız var. Büyük kuzine sobamız var. Televizyonumuz var. Burada ikinci odamız.
Niye yokmuş? Şimdi bizim formen dediğimiz usta başımızın eniştesi.